Ceyar. Ceyar. Hani nerede? Nerede hani? Neredesin? Neredesin? Yemek yiyecek mi? Hop hop hop. Dur vereceğim, şuradan al. Ha, şuradan al. Ha. Aferin. Aferin. Bak. Sağ olun. Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Acıktın mı sen yine? Ceyar hadi. Nerede? Buradan atayım.
Çektikten sonra çekeyim. Barınağın maskotu oldu.
Hadi gel. Gel. Ceyar. Ceyar. Aferin. Nereye gel? Gel buraya gel. Ceyar. Buraya gel. Vatandaşın talebi doğrultusunda yaralı olarak bize ihbar geldi. Biz Petbulans ekibimize Torba sahilinden yaralı halde aldık. Barınağımıza getirdik. Tedavisi 2 aydan beri devam ediyor. Tabii veteriner hekim karar verecek ona. Tam tedavi bittikten sonra doğaya bırakılacak. Yani yaşam alanlarına bırakılacak. Ceyar. Ceyar. Hani nerede? Nerede hani? Neredesin? Neredesin? Yemek yiyecek mi? Hop hop hop. Dur vereceğim, şuradan al. Ha, şuradan al. Ha. Aferin. Aferin.